Dostlar herkese selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Zerato'nun 7. bölümünden sizlere sesleniyorum. Bugün sizlerle birlikte Zerato'nun kariyerinin 7. bölümünü çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz, umarım hoşunuza gider. Diğer bölümlerde videomda ve kanalımda mevcuttur. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Konuşamadım yani, özür dilerim. Hazırsanız videomuza hemen hızlı bir şekilde geçelim. Ben videoma geçerken sizler de birer like, birer abone gerçekten çok düştü. Yaptıysanız hemen sevinirim. Şöyle bir kadromuz var. Satmayacağız hiç kimseyi. 20 Federico Valverde'ye gelmiş. Aslında o gidebilir. Valo gidebilir. Onun yerine kim oynuyor? Bonilla var. Bonilla orada takılsa, Piña'yı de satsak. Bir maç daha yapalım. Sonrasına karar veririz. 140'a Jude Bellingham'ı istiyorlar. Mamardashvili dursun. Bellingham yok ya, dursun, Bellingham da dursun. Ben burada bir şu kaleciyi göndereceğim. Stoper, stoper. Sağ bek, sol bek, California var. Bir de onu gönderelim. Bence güzel para kaldırdık. Buradan virüs alabiliriz ya da Yamal Musiala. 130'a gelirse alırız 130'a. Ve 130'a Jamal Musiala'ya getirdik. Onu da şöyle koyduk mu buraya, güzel. Bir tane de orta saha alacağım paramın yettiği kadarıyla. 3.6'ya şu var mesela. Ali var. Ali'yi aldık. Tamam dostlar, hızlı bir şekilde video başlamak istiyorum fazla uzatmadan. Brighton ile final maçı. Zerato da 27 yaşında ve en prime dönemlerinde şu an. 94 overall herif yani. <clears throat> Zerato gol atamıyor. Sıkıntı orada. Hat-trick yaptı.
Zerato'dan bir gol daha. Şöyle hemen hızlı bir şekilde basacağım. Jamal Musiala da güzel şov yaptı. Hemen bir hızlı bir şekilde simüle edeceğim bundan sonra. Bir şeye bakmıştım da. Galatasaray. Oo. Buraya Obradoviç'i koyacağız mecbur. Yani şu an normal bir stabilizede gidiyor kariyer ama. Bir bakalım mı kaç tane gol atmış şu ara transferinde. 44 milyon Eduardo Quaresma. Dursun, satmayacağım. Ara transferlerinde 22-25 maçta 22 gol. Çok düşük atmış. Toplama baktığımız zaman 509 golü var. İdare edebilir bir seviyede. Şöyle attık. Eibar.
Juventus'u da iyi attık ha bu arada. Kırmızı yemişiz. Güzel. Eski takımına da bayağı attı. 4-0'da Atletik Kulübe. Brighton'a 2 tane de attık. Evet dostlar. Buraya kadar izleyenler varsa birer like birer abone olursa çok sevinirim. Bunu sürekli hatırlatıyorum. Biliyorum belki rahatsız olmuşsunuzdur ama buna ihtiyacımız var gerçekten. Çünkü <clears throat> bayağı izlemelerimiz de düştü. Hani her şeyimiz düştü dostlar. Lütfen yani. Tchouaméni. Tek golle attı Tchouaméni Las Palmas. Rodrigo. Zerato bu sefer hiç şey yapamadı. Ben öyle hissettim, bilmiyorum. Hatta şu maç artık. Devam. Bayağı güzel atıyoruz ha. Barcelona'da 3 attık.
Yatsın yanıma, sarılmasın, dönsün uyusun. Ve arada bir de şarkıya giriyorum arkadaşlar. Canınız sıkılmasın diye. Hugo Duro, Tchouameni, Zerato. Zerato. Bu arada galiba namağlubuz, hiç yenilmemişiz. Pedro Porro, Vinicius Junior, Sandro Barrientos. Şöyle Alaves'te iki tane salladık. Son maç mıydı? Bu City ile yarı final var. Savinho. Zerato gene coşturdu. 9-0. Helal olsun be bize. Bir istatistiklere bakak mı dostlar? 66 gol. Jamal Musiala 80 asist. Güzel bence. Güzel güzel. Devam. Bunu da kazandık finalde. Bayern Münih Şampiyonlar Ligi finali. 2-0. Güzel kazandık. Zerato kupalarına kupa kapmaya devam. Bunu da alacağız bence. Güzel ya bence gene. Hiçbir kupayı kaybetmedi. En azından golleri de iyiydi yani. Bence fena gol atmadı. 60 arasında bir gol attı. Yani 73 tane gol atmış herif. Daha ne olsun. Dostlar bir sonraki sezona başka bir yere mi gidelim yoksa başka bir şey mi yapalım? Siz karar verin ya da kalalım mı? Şimdilik buraya kadar olsun. Seviliyorsunuz. Esen kalın. Bir like bir abone atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.